Bez maskelerle ilgili fiyat açıklaması henüz yapılmadı ancak maskelerin nasıl olması gerektiği netleşti. Türk Standardları Enstitüsü'nün belirlediği şartlara göre bez maskelerde kesinlikle tel zımba, klip gibi metal malzeme olmayacak. Maskeler en az 5 defa yıkanıp kullanılabilecek. Bez maske ihracatı için de ön izin şartı aranmayacak.
Kullan at dediğimiz o cerrahi maskelerin yerine onların sağladığı standartları, onların sağladığı korumayı sağlayabilme özelliğine sahip bir maske tasarlanmış oldu.
Bez maskeler için kumaşından kaç kere yıkanabileceğine kadar şartlar belirlendi. Türk Standardları Enstitüsü, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı ve sektör temsilcilerinin birlikte oluşturduğu kurul standartları netleştirdi.
Belirlenen standartlara göre bez maskeler doğal lif ya da sentetik kumaştan üretilebilecek, 3 mikrondan büyük damlacıkları koruma özelliğine sahip olacak. Hemen takalım. Bu bez maskelerden 3 boy üretilecek. Küçük, orta ve büyük boy. Dileyen işletmeler bu maskenin üretimini standartlara uymak kaydıyla yapabilecekler.
Standartlara göre yıkanabilir bez maskelerin üzerinde tel zımba, klips gibi vücuda zarar verebilecek herhangi bir malzeme kullanılamayacak. Üretici firmalarsa TSE tarafından yapılacak testlerin sonunda yetkilendirilecek. Üretilen maskeler tek tek poşetlenecek. Standartlara uygun maskelerin ambalajlarında ilgili işaretler olacak.
TSE'nin şu logosunu o ürünün üzerinde görmeleri gerekecek. 5 ve üzerindeki yıkama sayılarını görecek.
Yıkanabilir bez maskelerin standartlarının kontrolünü TSE, piyasa denetimini de Ticaret Bakanlığı yapacak. Bez maske ihracatı için ön izin şartı aranmayacak.